Arkadaşlar merhaba. Bu derste kurulumunu yaptığımız Eclipse geliştirme ortamının tema ayarlarını yapmayı göstereceğim. Default olarak hani parlak bir tema ile geliyor. Bu da yorucu olur uzun süre çalıştığımızda. Bunu nasıl değiştirebileceğimizi adım adım göstereceğim. Windows menüsüne tıklıyoruz. Menünün en sonunda Preferences seçeneği var. Bunu tıklıyoruz. General sekmesine tıklıyoruz. Appearance'a tıklıyoruz. Appearance'a tıkladığımızda şurada tema seçeneği geliyor. Buradan Dark seçtiğimizde arkadaşlar, Apply and Dark seçip Apply and Close dediğimizde Dark arka plana geliyor. Bunun etkin olması için mesela şuralarda arkadaşlar dark oldu, şuralarda olmadı. Bunun tam anlamıyla etkin olması için restart dememiz gerekiyor. Eclipse IDE'yi yeniden başlatmamız gerekiyor. Onu yaptık. Şu an yeniden başlıyor. Launch dedik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, gözümüzü yormadan uzun süre çalışabilecek bir temayla Eclipse açılmış oldu.